Çok merak ettim. Bir anlat bakalım ne olmuş? Ne bitmiş? Alo.
Ali, Ali nasılsın abi?
İyi Selçuk, sen nasılsın kardeşim?
Ben de iyiyim abi, Allah'a şükür. Seni sormalı tekrardan.
Ben gördüğün gibi aynı benim. Chat bir S A deyin şeye, Selçuk'a. Anlat bakayım Selçuk, ne oldu sana ya?
Ya abi bir tane kız vardı. Kıza açıldım. Kız dedi ki sevgilim var, ben sana abim olarak görüyorum dedi.
E
Ya ben de bir şey diyemedim. Yazdım böyle yazdım, ardından çıktım.
aşk acısı adam diyor bak chat sana.
Desinler abi, ne diyeyim ya.
Birincisine takılmadın, ikincisine mi takıldın diyor bak Squid'i. Oğlum ben sen ben sana ne dedim geçen e, konuştuğumuzda?
Hiçbir şey yapmıyorum. Efendim? Kafana takma, bas geç demiştin.
Öyle bir şey demedim şimdi bak. Burada kaç tane insan var. Bas geç diye bir cümle benim ağzımdan çıkmadı Selçuk.
Yok yok. Öncekisinde ya bunlar yaşanacak durumlara falan demiştin abi.
<laughs> Allah Allah, bas geç demişim ya. Ben öyle bir şey demedim. Ben dedim ki
Bir yayında dedin ama.
ha, takma dedim ya. Bu dedim next dedim yani. Bas geç diye bir şey demedim, öyle bir şey yok. E
E benimle merak ettiğin ne var abi?
ne?
Yani benimle merak ettiğin başka bir soru var mı?
Yok kardeşim, eyvallah.
Abi
Evet.
modern olmak istiyorum.
Selçuk kardeşim,
Efendim abi.
bu nasıl bir şey ya? Sen bunun için mi çektirdin bana kendini?
Abi benim, benim şu anda, şu anda kafa yapısı çok iyi değil.
Ne? Kimin?
Benim.
Kafa yapısı mı çok iyi değil?
Evet abi. <laughs> Sabahleyin ağlıyordum. Şimdi gülüyorum, farkına değilim bilmiyorum abi.
Hayatta böyle değil mi oğlum zaten?
Hayatta koyup geçiyor abi, ne yapalım.
Koyup geçiyor. E ne yapacaksın her seferinde? Ben niye nike bağladım? Her seferinde kardeşim sen de hayata koyacaksın işte. Basket.
Dediğin çok doğru abi ya. Harbi.
Ya sen daha on dokuz yaşındasın oğlum. Daha dur bakalım ya. Daha bunun... Sen neye gidiyorsun? Lise bitti mi lise?
Abi lise bitti ya. Üniversiteye hazırlanıyorum.
Var mı bölüm aklında?
Ya abi bilgisayar yazılım bölümü vardı abi.
Bilgisayar yazılımı. E tamam oğlum işte. Sen daha on dokuz o o o. Bir okuluna gir, bir okula. Zaten oku bak ben sana söylüyorum, üniversiteye girdiğin zaman direkt sen başka birine aşık oldun, geldin gene benim chatimde diyor, diyeceksin ki abi böyle böyle yazdım bu sefer de bu kıza.
Kısa zamanda güzel yer edindim.
Bu da dedi ki bu sefer ben senin ablan yaşındayım. Bak bunu da yaş- yaşamazsak gel benim suratıma tükür.
Yaşarım abi, çok haklısın.
Öyle Selçuk, bu hayat.
Hayat bir gün geliyor, bir gün geçiyor, bir gün ağlatıyor, bir gün güldürüyor.
Aynen öyle. Yapacak bir şey yok. Önemli olan
Hayat bu demek. Geçmek lazım.
aynen öyle, mentalini sağlam tutacaksın kardeşim.
Doğru abi ya.
İyi ben gidiyorum. Var mı demek istediğin bir şey buradan?
Yok abi ya. Ama uzun süreler kalıp bir modun olmayı hak, et, hak etmek istiyorum.
İnşallah. İnşallah. İnşallah uzun zamanlar kalırsın Selçuk.
İnşallah.
<laughs> Ondan sonra bakarız.
Kalacağım abi. Harbi kalacağım.
Eyvallah. Haydi görüşürüz.
Ben böyle bir chat bulmuşum, böyle bir yayıncı bulmuşum, bırakmam artık.
Eyvallah kardeşim. Çok sağ ol.
Hadi iyi yayınlar abi.
Sağ olasın. Sağ olasın. Haydi. Görüşürüz. Selçuk adam. Bak şimdi. Adam adam ama incinmiş. İncilmişsin.
Bugün psikoloğa gidecektin, ne yaptın ya?
Adam incilmiş abi.
İncinmişsin dedi.
Ne dedi?
İncinmişsin dedi.
O ne demek?
Okumuş kadın. Hayatı sıkmışlar diyemedi. İncinmişsin dedi.
on yıl sonra Selçuk.
See me right out of that sunset on your color T V screen.